Hem devlet yönetiminde hem de ekonomide derin ve iç içe geçmiş krizler yaşıyoruz. Yaşadığımız deprem felaketi devlet yönetimindeki krizi daha da görünür kıldı. İnsanlarımız 48 saat boyunca enkazın altında bir başına kaldı. Afet dendiğinde ilk akla gelen kurumlarımız seferber edilmedi. Askerlerimiz enkazın başına ilk anda gidemedi. Kızılay depremde çadır kurmak yerine çadır satmakla meşgul oldu. 50 bin yurttaşımızı kaybettik. Ruhlarımızda, yüreklerimizde derin yaralar açıldı. Kaybettiğimiz tüm canlara bir kez daha Allah'tan rahmet, milletimize sabır ve başsağlığı diliyoruz. Deprem sadece beşeri değil, çok ciddi maddi kayıplara da neden oldu. Bizim hesaplarımıza göre depremin ülkemize faturası beşeri sermaye kaybı dahil 126 milyar dolar. Strateji ve Bütçe Başkanlığı'na göre ise 104 milyar dolarlık bir maddi kaybımız var. 20 yıllık yönetimin devlette yaptığı tahribat, doymak bilmeyen rant iştahı milletimizin can güvenliğini bitirdi. Çok ama çok yorulduk. Tüm ülke olarak bir nefeslenmeye, rahatlamaya çok ihtiyacımız var. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün 100 yıl önce İzmir İktisat Kongresi'nde söylediği gibi, milletin uğradığı bu üzücü durumun, bu düşkünlüğün sebeplerini arayacak olursak, bunu doğrudan doğruya devlet kavramında buluyoruz.
Şimdi baktığınız zaman sosyal transferlere orada da bir felaket bir tablo karşımıza çıkıyor. Hem yoksulluk artıyor, aynı zamanda sosyal transferlere bağımlılık da artıyor. AK Parti iktidarının ilk yaptığı şeylerden bir tanesi yoksulluğu düşürmek değil, yoksulluğu yönetmek oldu. İnsanların, yoksulların çaresizliğini kullanmak oldu. O yüzden bizim sosyal yardım politikamız çok basit. Hak temelli, ihtiyaç sahibinin talep etmeyeceği, devletin ihtiyaç sahibini bulacağı bir sosyal yardım politikası geliştireceğiz. Ve bu sosyal yardım politikasıyla beraber o yoksulluk tuzağını aşacağız. Bakın tekrardan söylüyorum, Türkiye'nin bu yoksulluk tuzağı aşmasının tek yolu hak temelli bir sosyal yardım politikasıdır. Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği ile daha sıkı çalışabilecekleri, yoksulun yoksul olduğunu ispat etmek zorunda kalmayacağı, insanların ihtiyaçlarını devletin tespit edeceği bir sosyal yardım politikasıdır. Bakın şimdi yine Cem Karaca'nın bir şarkısı vardı, İşçisin sen işçi kal diye. Ne oluyor? Yoksulluk diğer nesillere geçiyor. Bakın şimdi en yoksul %20'lik gruba bakın, en zengin %20'lik gruba bakın. En yoksul %20'lik grupta istihdam oranı 15 yaşta %5, sonra 26 yaşta 31, fazla artmıyor.
Ondan sonra şeye baktığınız zaman, yıllık gelirine baktığınız zaman yoksulların çocukları 1895 lira kazanırken 26 yaşında 7800 lira kazanıyorlar. Zenginlerin çocukları daha fazla kazanıyor. İşte bizim bunu kırmamız lazım. Türkiye'de fırsat eşitliğini, AK Parti'nin yok ettiği fırsat eşitliğini yeniden tesis edersek bu ülke hem toplumsal barış gelir, hem bu ülke çok daha zengin, çok daha müreffeh bir ülke haline gelir.
Bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin esasen dış politikasının da zaman içerisinde oluşmuş bir takım şiarı, yani bir takım geleneksel temelleri, esasları vardır. Bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikasının geleneksel şiarı ve mihenk taşı ta başlangıçtan beri yurtta barış, dünyada barış prensibi olmuştur. Bu prensibi dış politikamızın temel esası olarak kabul ediyoruz ve onun korunmasını temel esas olarak da benimsiyoruz. <clears throat> Esasen her açıdan milli olan dış politikada hiçbir zaman iç siyasi hesapları ve ideolojik yaklaşımlara dayalı dış politika uygulamalarını asla tasvip etmiyoruz. Çünkü dış politika 84 milyon insanı ilgilendiren konulardan oluşmaktadır. İç siyaset malzemesi yapılması esas itibariyle hem insani hem vicdani değildir ve dolayısıyla da ülkenin çıkarına da değildir. Dışişleri Bakanlığı'na her ne suretle olursa olsun dış politika yapım, karar ve uygulamalarındaki rol ve görevini yeniden kazandırmak gerekmektedir. Sadece siyasi duygusallık veya zaman içerisinde bir partinin kendi siyasi çıkarları doğrultusunda dış politikaya boyut kazandırma girişimleri daima zararla sonuçlanmıştır. O nedenle temel prensibimiz bu tür yapım, karar ve uygulamalardaki rol ve görevin doğrudan doğruya Dışişleri Bakanlığı'na verilmesidir. Dışişleri Bakanlığı'na eleman alımı da son derece önemlidir.
14 Mayıs 2023 seçimlerinden sonra uygulayacağımız bilim politikası ile Türk bilim dünyasının kaybettirilen ulusal yetkinliğini ve uluslararası saygınlığını Cumhuriyetimizin kuruluşundaki bilimsel atılım felsefesine uygun bir şekilde yeniden tesis edecek, Türkiye'yi bilimsel ve teknolojik bir cazibe merkezi haline getireceğiz.
Benim manevi mirasım bilim ve akıldır sözüyle bu ülkenin geleceğinin bilime ve akla bağlı olduğunu söyleyen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye'nin de geleceğinin bilimden ve akıldan geçeceğini her zaman vurgulamıştır. Bilim politikamızı insan, özgürlük, demokratik eğitim, bilimsel düşünme, girişimcilik ve teknoloji üretimi odaklı bir anlayışla birlikte yürüteceğiz. Son yıllarda giderek hızlanan ülkemizden yurt dışına beyin göçünü engellemek ve tersine beyin göçünü gerçekleştirmek için eğitim sistemimizi özgürlükçü ve yenilikçi bir müfredat ile donatacak gerekli özgür düşünce ve çalışma ortamını oluşturacağız. Yetişmiş insan gücümüz için uygun ekonomik ve sosyal koşulları yaratacak, akademisyenlerin özlük haklarında ve gelirlerinde iyileştirmeler yapacak, yetişmiş insan gücümüzü şiddetin mağduru olmaktan mutlaka çıkartacağız. Üniversitelerin araştırma koşullarını ve imkanlarını iyileştirecek, üniversitelerimizi geleceğe hazırlayacağız. Yüksek lisans ve doktora programlarına devam eden öğrencilerin araştırma desteği ve burs imkanlarını artırarak istihdam problemi yaşamadan eğitim hayatlarına devam etmelerini gerçekleştireceğiz. TÜBİTAK'ı sadece araştırma enstitüleri ile kritik alanlarda ileri araştırmalar yapan bir kurum haline getireceğiz.
Millet İttifakı olarak bir deprem komisyonu oluşturdu genel başkanlarımız. Depremin yaralarını sarmak, deprem bölgesini hızla ayağa kaldırmak, deprem riski yüksek ve yakın olan illerimizi depreme dirençli hale getirmek ve afet yönetimini güçlendirmek için Millet İttifakı olarak atacağımız adımları kısa bir süre içerisinde kamuoyuyla paylaşacağız. Hazırlayacağımız raporun ortak politikalar mutabakat metnimize yansımalarını da dikkate alarak mutabakat metnimizi güncelleyeceğiz. Biraz önce Sayın Öztrak'ın da dediği gibi yaşadığımız depremlerin ekonomik maliyetinin 100 ila 150 milyar dolar aralığında oldukça yüksek bir tutara ulaşacağı tahmin edilmektedir. Deprem riski yüksek olan illerimizi depreme dirençli hale getirmenin ekonomik boyutu da dikkate alındığında önümüzdeki dönemde önemli bir finansman ihtiyacı ile karşı karşıya kalacağımız açıktır. Millet İttifakı olarak bu gerçeğin farkındayız.
Biz biraz önce ifade ettiğim temel ekonomik hedeflerimizden taviz vermeden, kaynak tahsisinde ve harcamalarda öncelikleri değiştirerek, israf ve yolsuzluğa son vererek, imar rantlarının vergilendirilmesi başta olmak üzere yeni gelir imkanları yaratarak, uygun koşullu ve uzun vadeli dış ve iç kaynakları mobilize ederek bu zorluğun üstesinden geleceğiz.